Namaz kılmayan ve zekat vermeyen dünya hayatını ahirete tercih etmiş olmuyor mu? Kur'an bu konuda namaz ve zekatın önemini nasıl anlatıyor?
Yani şimdi namaz ve zekat, tabi namaz son derece önemli bir ibadettir. Zekat da son derece önemli ibadettir. Siz namazınızda, geçen de birisi diyor ki ya tamam namaz kılayım ama günde beş kere, yani hiç biteceği yok ki her gün her gün her gün. E güzel, tamam. Tamam. O zaman sabahleyin kalktın, kahvaltı yapma. Her gün her gün her gün kahvaltı olur mu kardeşim? Öğlen yemeği yenir mi yani her gün? Her akşam her akşam yatma olur mu falan? Tamam. Böyle yap. Her gün her gün elbise giy dışarıya çık. Bugün de elbisesiz çıkacağım de. Hadi bakalım. Yani şimdi her dakika Cenab-ı Hak'tan nimet istiyorsun da, her saniye Allah'tan nimet istiyorsun da Cenab-ı Hakk'ın günde beş kere senden ibadet istemesini niye mantıksız buluyorsun? Niye ondan tembellik ediyorsun? Ya Rabbi bana her şeyi ver diyorsun da Allah rızası için kaldırıp da bir malını vermeyi niye şey yapıyorsun? Bunların hepsi gerçekten kişinin ahireti dünyaya tercih, tercih edip etmediğinin göstergesidir. Ondan dolayı mesela şeyde e, Tevbe suresinin beşinci ayetinde e, şey var. Mesela neydi? Fe in tabu ve akamus salate ve atevuz zekate fehallu sebilehum.
Fehallu sebilahum.
Tevbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse serbest bırakın diyor onlar. Yani çünkü namaz kılmak, zekat vermek ciddi manada Müslümanlık göstergesidir. Çünkü insanlar gerçekten mallarını çok severler. Ama Allah'ı daha çok sevdiğini göstermek için mallarını Allah yoluna vermesi gerekir.